Makyaj temizlenmeden uyunması, herkesin cilt tipine uygun ve cildindeki problemlere uygun ürünlerin belirlenmesi için öncelikle bir uzman hekime başvurması gerekir. Bir ürünü kullanırken bir 6-8 hafta beklemek, ürünü etkisini görmek gerekir. Güneş koruyucunun kullanılmaması ya da kullanılıyor sanılıp yanlış kullanılması. Özellikle boynumuz, el üzerlerimiz, kollarımız yine güneşe maruz kaldığı için daha erken yaşlanır. Bu bölgelerin de nemlendirilmesi, güneşten korunması ve uygun serumlarla desteklenmesi mutlaka gerekir. Yoğurt, karbonat gibi çok farklı şeyler duyuyorum. Diş macunu, bunlar arttırılabilir. Bunların kesinlikle cilde faydası yoktur. Hatta zararı olabilir. Yakında bir bu işleri bırakıp şey yapacağız, film çekmeye başlayacağız sonra. Bir dermatoloğun dramı. <laughs> Cilt bakımında aslında yapılan birçok hata vardır. Bunu 3'e 5'e indirgemek çok doğru olmaz. Ancak bugün sizlere en çok yapılan hatalardan bahsedeceğim. Bunlardan en önemlisi bence makyaj temizlenmeden uyunması. Makyajımızı eve gittiğimizde eğer dışarı çıkmayacaksak hemen temizlemekte fayda var. Çünkü sonuçta vücudumuzun, cildimizin yabancı olduğu, çeşitli kimyasallar da barındıran yabancı maddeler makyaj ürünleri. Bunları bir an önce temizlemekte fayda var. Sonrasında zaten cilt bakım rutinimizi uygulayacağız, nemlendiricilerimizi, serumlarımızı uygulayacağız. Bunun için tamamen makyaj artıklarından arınmış tertemiz bir cilt istiyoruz. Yapılan ikinci yanlış da yanlış ürün seçimidir. Herkesin cilt tipi farklıdır. Herkesin cildi biriciktir ve kendi cildine göre ürünler kullanmalıdır. İnsanlar genellikle internetten bakarak ya da arkadaşlarına, komşularına sorarak ya da eczacıya sorup bir cilt bakım rutini belirlemekte. Ancak herkesin cilt tipine uygun ve cildindeki problemlere uygun ürünlerin belirlenmesi için öncelikle bir uzman hekime başvurması gerekir. Bu şekilde kullanacağı güneş koruyucudan nemlendiriciye, serumlara doğru bir şekilde belirleyip doğru bir şekilde kullanmaları daha sağlıklı olacaktır. Üçüncüsü, ürünlerin çok sık değiştirilmesi ve bu sebeple evde bir sürü ürün birikmesi ve kişinin neyi kullanacağını şaşırıp kalması. Şimdi bir ürünün gerçekten fayda etmesi için belli bir süre beklenmesi gerekir. Cildin belli bir döngüsü vardır. 21 günde bu döngü tamamlanır. Bunun için bir ürünü kullanırken bir 6-8 hafta beklemek, ürünü etkisini görmek gerekir. Sonrasında eğer fayda etmiyorsa acaba bu ürün yanlış ürün mü benim için, farklı bir ürün kullanabilir miyim gidilebilir. Bu şekilde evde çok fazla gereksiz ürün birikmesini ve kafamızın karışmasını önlemiş oluruz. Dördüncüsü, güneş koruyucunun kullanılmaması ya da kullanılıyor sanılıp yanlış kullanılması.
Güneş koruyucu öncelikle yaz kış kullanılır. Kışın ben hastalarıma güneş koruyucu kullanın dediğimde güneş yok ki cevabını alıyorum. Halbuki aydınlık olmasını sağlayan şey de güneştir. Bu yüzden yaz kış özellikle de leke problemimiz varsa ya da bir dermokozmetik işlem uygulandıysa leke riskini arttıracak, mutlaka güneş koruyucumuzu kullanmalıyız. Ya da güneşin artmasına sebep olduğu hastalıklarımız varsa, örneğin rozasea gibi. Onun dışında güneş koruyucumuzu uygularken dışarı çıkmadan en az 20 dakika önce uygulamalıyız. Dışarı çıkmadan hemen önce uyguladığımızda fayda görmeyiz. Sabah sürdüğümüz güneş koruyucunun akşama kadar bizi koruyacağını sanıyorsak yanılıyoruz. Güneş koruyucumuzu 3-4 saatte bir yenilemeliyiz. Özellikle yaz mevsimindeysek buna çok dikkat etmeliyiz. Güneş koruyucuyu sürerken çok az miktarda sürdüğümüzde de fayda görmeyiz. Burada iki parmak kuralı vardır. Bundan hep bahsederiz. Tüm yüzümüze şöyle iki parmağımızı kaplayacak şekilde güneş koruyucumuzu koyup onu yüzümüze sürmeliyiz. Ayrıca sadece yüze değil, yüze, boyuna, eğer açıktaysa ellerimize, güneş gören bütün bölgelerimize sürmeliyiz. Yapılan 5. en büyük hata, kullanılan ürünün sadece yüze sürülmesidir. Halbuki boynumuz, elimiz, kolumuz, vücudumuzun her bölgesinde cildimiz vardır ve onların da bakıma ihtiyacı vardır. Özellikle boynumuz, el üzerlerimiz, kollarımız yine güneşe maruz kaldığı için daha erken yaşlanır. Bu bölgelerin de nemlendirilmesi, güneşten korunması ve uygun serumlarla desteklenmesi mutlaka gerekir. Altıncısı, bir takım hijyen durumlarına dikkat edilmemesidir. Bu ne demek? Örneğin yüzümüz devamlı neye temas eder? Havlularımıza temas eder, yastık kılıfımıza temas eder. Bunların temiz olması oldukça önemlidir. Bunun için yastık kılıflarımızı, havlularımızı sık sık değiştirmeliyiz. Bir de makyaj ürünlerimizi uyguladığımız makyaj fırçalarımız var. Bunlar da yine bakterilerin çok fazla yerleştiği ve yüzümüze devamlı temas eden cisimler olduğu için mutlaka sık sık makyaj fırçalarımızı yıkamalıyız. Cilt bakımında yapılan en büyük hataların yedincisi, evde kendi hazırladığımız yememiz gereken ürünleri <laughs> yüzümüze sürmemiz. Bazen limon, işte sirke ya da farklı bilemediğim yoğurt, karbonat gibi çok farklı şeyler duyuyorum. Diş macunu, bunlar arttırılabilir. Bunların kesinlikle cilde faydası yoktur. Hatta zararı olabilir. Bizler biliyorsunuz ki bazı işlemler yapıyoruz, asitler barındıran ya da çeşitli asitler içeren ürünler veriyoruz sizlere. Bunlar yıllarca laboratuvar kontrollerinden geçmiş, güvenilir ve hangi dozlarda, ne kadar miktarda, ne kadar süre uygulanması gerektiğini bildiğimiz ürünler. Ancak siz evde kontrolsüz bir şekilde asidik ürünleri, limon gibi, işte bu karbonat gibi, sirke gibi ürünleri yüzünüze sürdüğünüzde yanıklara ve lekelere yol açabilirsiniz. Bu açıdan doktor kontrolünde ve doğru ürünleri, gerçek ürünleri kullanmak oldukça önemlidir ve tavsiyemizdir. Ve evet, cilt bakımında yapılan en büyük hataların 8.si ve en önemlisi bir dermatoloğa başvurmamaktır. Eğer güzel bir cilt, sağlıklı bir cilt istiyorsak ve cildimizin yaşlanmamasını, lekelenmemesini istiyorsak elbette ki bir uzman görüşüne başvurmalıyız.